Derya'nın Derya'nın ailesi beş kişilikmiş. Der, der, Derya'nın annesi bir işte çalışıyormuş. A, bir yere gitmiş a, annesi. O, sonra oradan bir daha gidememiş. Oradan, orada oradan bir daha gidememiş. Sonra da onlara anneannesi ilk doğduğunda doğduğunda bakmış. Anneannesi onlara büyüyene kadar bakmış. Derya ikinci sınıfa gidiyormuş. Kardeşi se, kardeşinin adı da Sevinmiş. Derya e, demiş ki sonra anneanneciğim sen bize doğ, doğduğunda baktın değil mi? Sonra da demiş ki Derya şimdi sıra bizde. Sonra ona onun kollarından tutup yürümeye başlamış. Çünkü anneannesi yürüyemiyormuş.